Şiir sevenlerin radyosu. Şairtürk.com Yağız atlar kişnedi. Meşin kırbaç şakladı. Bir dakika araba yerinde durakladı. Neden sonra sarsıldı altımda demir yaylar. Gözlerim önümden geçti kervan saraylar. Gidiyordum. Gurbeti gönlümle duya duyuyor Ulu kışla yolundan Orta Anadolu'ya. İlk sevgiye benzeyen ilk acı, ilk ayrılık. Yüreğimin yaktığı ateşle hava ılık, gök sarı, toprak sarı, çıplak ağaçlar sarı. Arkada zincirlenen yüksek Toros dağları. Önde uzun bir kışın soldurduğu etekler. Sonra dönen, dönerken inleyen tekerlekler. Ellerim takılırken rüzgarların saçına, asıldı arabamız bir dağın yamacına. Her tarafta yükseklik, her tarafta ıssızlık. Yalnız arabacının dudağında bir ıslık. Bu ıslıkla uzayan, dönen, kıvrılan yollar. Uykuya varmış gibi görünen yılan yollar. Başını kaldırarak boşluğu dinliyordu. Gökler bulutlanıyor, rüzgar serinliyordu. Serpilmeye başladı bir yağmur ince ince. Son yokuş noktasından düzlüğe çevrilince. Nihayetsiz bir ova arttı benzimiz. Yollar bir şerit gibi ufka bağladı bizi. Kurbet beni muttasıl çekiyordu kendine. Yol, hep yol. Daima yol. Bitmiyor düzlük yine. Ne civarda bir köy var, ne bir evin hayali. Sonunda Adem'dir diyor insana yolun hali. Ara sıra geçiyor bir atlı iki yayan. Bozuk düzen taşların üstünde tıkırdayan, Tekerlekler yollara bir şeyler anlatıyor. Uzun yollar bu sesten, silkinerek yatıyor. Kendimi kaptırarak tekerleğin sesine, Uzanmış kalmışım, yaylının şiltesine. Bir sarsıntı, uyandım uzun süren uykudan. Geçiyordu araba yola benzer bir sudan. Karşıda hisar gibi de yükseliyordu. Sağ taraftan çıngırak sesleri geliyordu. Ağır ağır önümden geçti deve kervanı. Bir kenarda göründü beldenin viran hanı. Alaca bir karanlık sarmadayken her yeri, Atlarımız çözüldü, girdik handan içeri. bir deva bulmak için bağrındaki yaraya, Toplanmıştı garipler şimdi kervansaraya. Bir noktada birleşmiş vatanın dört bucağı, Kurbet çeken gönüller kuşatmıştı ocağı. Bir pırıltı gördü mü gözler hemen dalıyor, Göğüsler çekilerek, nefesler daralıyor. Şişesi is bağlamış bir lambanın ışığı, her yüzü çiziyordu bir hüzün kırışı. Gitgide birer ayet gibi derinleştiler. Yüzlerdeki çizgiler, gözlerdeki çizgiler. Yatağımın yanında esmer bir duvar vardı. Üstünde yazılarla hatlar karışmışlardı. Fani bir iz bırakmış burada yatmışsa kimler? Aygın baygın maniler, açık saçık resimler. varmak için bu hazin günde erken kapanmayan gözlerim duvarlarda gezerken birdenbire kıpkızıl birkaç satırla yandı. Bu dört mısra değil sanki dört damla kandı. Ben garip çizgilerle uğraşırken baş başa rastlamıştım duvarda bir şair arkadaşa on yıl var. Ayrıyım kına dağında, baba ocağından, yar kucağında. Bir çiçek dermeden sevgi bağından, huduttan hududa atılmışım ben. Altında da bir tarih, 8 Mart 37. Gözüm imza yerinde başka at göremedi. Artık bahtın açıktır, uzun etme arkadaş. Ne hudut kaldı bugün, ne askerlik, ne savaş. Araya gitti diye içlenme baharını. Huduttan gördüğün şan yetişir yarını. Ertesi gün başladı gün doğmadan yolculuk. Soğuk bir mart sabahı buz tutuyor her solu ufku tutuşturmadan fecrin ilk alevleri, arkamızda kalıyor şehrin kenar evleri. Bulutların ardında gün yanmadan sönüyor, hayükler bir dağ gibi uzaktan görünüyor. yarımızdan geçiyor ağır ağır kervanlar, bir derebeyi gibi kurulmuş eski hanlar. Biz bu sonsuz yollarda varıyoruz git gide. İki dağ ortasında boğulan bir geçide sıkı bir poyraz beni titretirken içimden, geçidi atlayınca şaşırdım Sevincimde Ardımda kalan yerler anlaşırken baharla, önümüzdeki arazi örtülü şimdi karla. Bu geçit sanki yazdan kışı ayırıyordu. Burada son fırtına, son dalı kırıyordu. Yayrımız tüketirken yolları aynı hızla, Savrulmaya başladı karlar etrafımızda. Karlar etrafı beyaz bir karanlığa gömdü. Kar değil, gökyüzünden yağan beyaz ölümdü. Gönlümde can verirken köye varmak emeli, Arabaca haykırdı, işte Araplı beli. Tanrı yardımcı olsun gayrı yolda kalanı. Biz menzile vararak atları çektik hanım. Bizden evvel buraya inen 3-4 arkadaş Kurmuş tular tutuşan ocağa karşı bağdaş Çıtırdayan çalılar dört cana can katıyor Kimi haydut, kimi kurt masalı anlatıyor Gözlerime çökerken ağır uykusizleri Çiçekliyor duvarı ocağın akisleri Bu akisle duvarda çizgiler beliriyor Kalbime ateş gibi şu satırlar giriyor. Gönlümü çekse de yarın hayali, Aşmaya kudretim yetmez cibali, Yolcuyum bir kuru yaprak misali, Rüzgarın önüne katılmışım ben. Sabahleyin gökyüzü parlak, ufuk açıktı, Güneşli bir havada yaylımız yola çıktı bu gurbetten gurbete giden yolun üstünde, ben üç mevsim değişmiş görüyordum, üç günde. Uzun bir yolculuktan sonra ince sudaydım. Bir handa, yorgun argın, tatlı bir uykudaydım. Gün doğarken, bir ölüm rüyasıyla uyandım. Başucumda gördüğüm, şu satırlarla yandım. Garibim, namıma kerem diyor aslımı el almış haram diyorlar. Hastayım derdime verem diyorlar. Maraşlı, şeyh oğlum, satılmışım ben. Bir kitabe kokusu duyuluyor yazında. Korkarım, yaya kaldım bu gurbet çıkmasında. Ey Maraşlı şeyh oğlum, evliyalar adamı, bahtına lanet olsun, aşmadınsa bu dağı az değildir varmadan senin gibi yurduna. Post verenler yabanın hayduduna, kurduna. Arabamız tutarken Erciyes'in yolunu, Hancı dedim, bildin mi Maraşlı şeyh oldu. Gözleri uzun uzun burkuldu kaldı bende. Dedi, hana sağ indi. Ölü çıktı gece. Yaşaran gözlerimde her şey artık değişti. Bizim garip şeyh oğlu buradan geçmemişti. Gönlümü Maraşlı'nın yaktı kara haberi. Aradan yıllar geçti. İşte o günden beri ne zaman yolda bir han rastlasam irkilirim. Çünkü sizde gizlenen dertleri ben bilirim. Ey köyleri hududa bağlayan yaşlı yolda dönmeyen yolculara ağlayan yaslı yollar ey garip çizgilerle dolu han duvarları ey hanların gönlünü sızlatan duvarlar